Günlük yaşantımızda ve iş dünyasında birkaç dakikalık gecikmeler bile büyük sorunlara neden olabiliyor. Otobüsler, metrolar, servisler, uçaklar hep aynı saatte kalkıyor. Aynı saatte işe başlıyor, tam zamanında işten çıkıyoruz. Alarmlar kuruyoruz. Randevularımız, sevdiğimiz diziler hep tam zamanında başlasın istiyoruz. Farkında mıyız bilinmez ama insanoğlu günümüzde tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar hızlı, yoğun ve dakik yaşıyor. Haliyle zaman kavramı hayatımızda önemli bir yer tuttuğu gibi zamanı gösteren saatler de hayatımızın ayrılmaz bir parçası. Binlerce yıl insanlar zamanı sabah, öğle, akşam ve gece şeklinde kabaca tarif edebiliyordu ki bu bile muallaktı. Zamanı ölçebilmek ve görünür kılmak zor bir iş olduğu kadar büyük de bir ihtiyaçtı. Saati ilk kez M.Ö. 4000 yılında Mısırlılar icat ederek büyük bir devrim gerçekleştirdi. Bu büyük icadı gerçekleştiren Mısırlılar zaman ve saat konusunda binlerce yıldır değişmeyen birçok şeyi de hayatımıza dahil etmiş oldu. Örneğin bir günün 24 saat olması gibi. Mısırlılar ilk önce zamanı ölçmesi için tarihin ilk zaman ölçerleri olan su ve kum saatini icat etti. Ama bunlar belirli bir zamanı ölçen saatlerdi. Mısırlılar günün tamamını düzenli bir periyot içinde daha küçük parçalara bölebilmek istiyordu. Kutsal saydıkları güneşin her gün belirli bir düzende doğup belirli bir eksende hareket edip battığını keşfeden Mısırlılar bu yolla güneş saatini icat etmeyi başardı. Bu saat türünde dik duran bir cismin güneşin geliş açısına göre oluşturduğu gölge boyuna bakılarak saat hesaplanıyordu. Bu saatleri orta ölçekli birer taş levha olarak düşünmeyin. Çünkü Mısırlılar tarafından dikilen büyük ölçekli dikili taşlarda aslında insanlara zamanı göstermesi için kullanılan dev birer güneş saatiydi. Bunları günümüzdeki saat kulelerine benzetebiliriz. Ülkemizde bunun gerçek bir örneği de mevcut. İstanbul'da Sultanahmet Meydanı'nda bulunan dikili taş 3500 yıl önce Mısır'daki Karnak Tapınağı'na dikilmiş bir Mısır güneş saatiydi. Üzerindeki hieroglif yazılarda iktidarının 30. yılını kutlayan Firavun 3. Tutmosis'in başarıları anlatılmaktadır. Daha sonra Roma İmparatoru 2. Konstantinus milattan sonra 357 yılında dikili taşı iktidarının 20. yılı onuruna diktirmek için İskenderiye şehrine getirtti ama gerisine ömrü vefa etmedi. Taşı İstanbul'a getirmek ise 390 yılında Bizans İmparatoru 1. Theodosius'a nasip oldu. Taşın üzerinde bu defa Latince Theodosius'u öven yazılar işlendi. İmparator dikili taşı gemiyle İstanbul'a getirterek şimdiki yerine yerleştirdi ama dikili taş o kadar uzundu ki gemiye sığmayınca ucu tıraşlanarak kısaltılmak zorunda kaldı. Düzgün bir şekilde kesilemediği için de pek çoğumuz fark etmesek de yüzlerce yıldır ayarı bozuk bir saat olarak yerinde durmaktadır.
Güneş saatleri devrim niteliğinde bir buluştu ama bir eksikliği vardı. Geceleri güneş olmadığı için çalışmıyordu. Mısırlılar bu eksikliği gidermek için gece yıldızların hareketlerini inceliyordu. Mısırlılar sadece saatleri değil, ayları ve bir yılın başlangıç ve bitiş zamanını da gökyüzündeki onlarca yıldızı izleyerek anlıyordu. Bu yıldızlardan 12'si gecenin tam karanlık olduğu dönemin ölçümünde kullanılıyordu. Yıldızlar belirli saatlerde ortaya çıkıyor ve dünyanın dönüşüyle birlikte hareket ediyordu. Gökyüzünde belirlenen noktalardan düzenli bir şekilde geçerek Mısırlıların zamanı ölçmesine yardımcı oluyordu. Bu sayede Mısırlılar geceyi her biri farklı sürelerde, yani birbirine eşit olmayan 12 saate böldü. Bu arada güneş saati de 12 parçalıydı ve o da gündüzü 12 parçaya bölerek gösteriyordu. Bu sayede 12 saat gündüz, 12 saat gece kavramı ortaya çıktı. Saatlerimizin 12 kadranlı oluşu ya da PM, AM ifadeleri buradan gelir. Ama 12 sayısı bir tesadüf değil. Çünkü Mısırlılar 12'li sayı sistemini kullanıyordu. Bu sistem antik çağda, yani matematiğin başlangıcında benimsenen bir sistemdi. Bilim tarihinde onlu sayı sisteminin yerine 12'li sayı sisteminin kullanımını savunan ve bu konuda ciddi çalışmalarda bulunmuş saygın bilim adamları bile var. Çünkü en basitinden 12'li sayı sisteminde 12'nin tam sayı bölenlerinin sayısı 10'dan daha fazladır. 12'nin yarısını, üçte birini, çeyreğini tam olarak almanız mümkünken onlu sistemde bu kadar tam bölünme mümkün değildir. 12'nin avantajlarını üretim ve pazarlamada da çokça görürüz. Bu kullanım kolaylığı günlük hayatımıza da düzine gibi özel bir ifadeyle girmiştir. Orta Çağ'ın sonlarına kadar saatler kolay anlaşılabilir sistemler olmadığı gibi görsel bir göstergeye de sahip değildi. Uzun yüzyıllar bu karışık ve zor işi genellikle dini kurumlar yapıyordu. Müslümanlar namaz vakitlerine göre bir günlük yaşam benimsemişti. Bu zaman bildirimi ezanlar aracılığıyla yapılırken Hristiyanlıkta zaman kiliselerde bulunan çan kuleleri aracılığıyla sesli bir şekilde bildiriliyordu. Bu çan kulelerini daha sonra dev çalar saatler izledi. Antik Yunan'dan günümüze kadar mekanik saatler konusunda ilginç çalışmalar yapıldı. Ama saatçilik konusunun öncüleri Müslümanlardı. Öyle ki 797 yılında Abbasi halifesi Harun Reşit'in Kutsal Roma İmparatoru ünlü Şarlman'a gönderdiği hediyeler arasında bir çalar saat vardı. Saatin çanı çalınca kralın etrafındakiler saatin içine şeytan girmiş diye korkarak kaçmıştı.
Saatçilik 15. ve 16. yüzyıllarda yaylı saat mekanizmasının icadıyla hızla gelişti. 1656 yılında sarkaçlı saatler, 1840 yılında elektrikli saatler ve sonrasında da elektronik dijital saatler zamanı kolayca öğrenebilmemizi sağladı. 12 kadranlı saatlerin tüm dünyada yaygınlaşması sanayi devrimiyle birlikte son 200 yıl içinde gerçekleşti. Bu dönemin en popüler unsurları ise saat kuleleriydi. 19. yüzyılın sonu ve 20. yüzyılın başında Osmanlı Devleti de bu modaya uymuştu. İstanbul'daki dikili taşın bir nevi saat kulesi olduğundan bahsetmiştik. Dikili taşı iktidarının 30. yılını kutlayan Firavun 3. Tutmosis Mısır'a diktirmiş, iktidarının 20. yılını kutlamak için 2. Konstantinus İstanbul'a getirtmek istemişti. İlginçtir, binlerce yıl sonra ülkemizde gördüğümüz tarihi saat kuleleri de Osmanlı Padişahı 2. Abdülhamit tarafından onun tahta çıkışının yıl dönümlerinde dikilmişti. Örneğin İzmir Saat Kulesi, padişahın tahta çıkışının 25. yılı, Bursa'daki Saat Kulesi 30. yılı onuruna dikilmişti. Bilecik'ten Kayseri'ye, Çanakkale'den Samsun'a, Kastamonu'ya kadar ülkemizde bulunan 50'den fazla saat kulesi Sultan II. Abdülhamit'in emriyle yaptırılmıştı. Bu saat kuleleri içerisinde en ilginci sürgün saat olarak da bilinen Kastamonu Saat Kulesi'dir. Gerçekliği tartışmalı olan hikayeye göre önceleri İstanbul Sarayburnu'nda bulunan saat arızalıdır. Arızasından dolayı çanı sürekli yanlış vakitlerde çalar. Bu durum padişahın eşlerinden birinin çocuğunu düşürmesine neden olur ve saat ceza olarak İstanbul'dan Kastamonu'ya sürgün edilir. Günümüzde de birçok belediye estetik ve geleneksel bulduğu için şehir meydanlarına saat kuleleri dikiyor. Ama unuttukları bir şey var. Osmanlı döneminde saat kuleleri insanlara zamanı göstermesinden ziyade daha çok saatlerini ayarlamaları için hizmet veriyordu. Çünkü o zamanlar saatler, ki birkaç çeşit saat vardı, her gün değişiyordu. Türkiye'deki saat sistemi Cumhuriyet'in ilk yıllarında 26 Aralık 1925'te günün 24 saate taksimine dair kanunla değişti. Kanunun birinci maddesi Türkiye Cumhuriyeti dahilinde gün gece yarısından başlar ve saatler 0'dan 24'e kadar sayılır şeklindedir. Bu madde ülkemizde günün 24 saate bölündüğü saat sisteminin yürürlüğe girmesini sağladı. Kanunun ikinci maddesiyle de İzmit'ten geçen 30. meridyen ulusal saat sistemimizin esas alınacağı zaman olarak belirlendi.
Fark ettiniz mi bilmem ama eski takvim yapraklarında bir köşede mahalli saat denilen bir şema olurdu. Saat devrimine kadar dedelerimiz ceplerinde taşıdıkları köstekli saatleri o yerleşim yerinde bulunan dağ, tepe gibi en yüksek noktadan güneşin batışına göre ayarlarlardı. Güneş en yüksek noktadan battığında saat tam 12.00'ı göstermeliydi. Bu akşam ezanı vaktiydi ve her gün ayarlanması gerekliydi. İşte bizim tarihi saat kulelerimiz bu günlük ayarları gösteriyordu. Buna alaturka saat ya da ezani saat denilirdi. Biraz karışık gelecek ama alaturka saat güneşin en yüksek noktadan tamamen batmasını esas alırken güneşin en yüksek noktadan tamamen batmasını beklemeden ilk kaybolma anını esas alan başka bir saat sistemi daha vardı. Bir de güneşin öğle vakti en tepede bulunduğu anı 12.00 olarak kabul eden zevali saat vardı. Tüm bu saatler yerel zamanı veriyordu. Haliyle bu çeşitlilik ülkede eşgüdümü ve birliği sağlayamıyordu. Bu karışıklığı ve her gün değişen saatleri takip etmekten yorulanlar alafranga saat dediğimiz günümüzde kullandığımız saati kullanıyordu. Şimdiki saat sistemine geçilmesi aslında 1909 yılında Osmanlı Meclisi Mebusanı'nda tartışılmış ama kabul görmemişti. Osmanlı döneminden kalma birçok fotoğrafta modern ve alaturka saatleri aynı anda görmemiz bu yüzdendir. Neyse ki bugün internet saati diye bir kavram var. Bilgisayarlar, cep telefonları ve birçok elektronik cihaz saniyesi saniyesine otomatik bir şekilde ayar gerektirmeden aynı saati gösteriyor. Size Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü kitabını tavsiye ederek veda ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.